Bursa'nın Kiraz Vadisi olarak bilinen Keles'in Kozağacı bölgesi geleceğini oyladı. Kısa adı Dader olan Orhaneli, Keles, Büyük Orhan ve Harmancık Yardımlaşma ve Kültür Derneği'nin noter huzurunda düzenlediği referandumda termik santral yapımına hayır oyu çıktı.
Yani kendi kendimizi idare eden diyorduk. Bunda bu maden buraya açılırsa biz açıkta kaldık. Bunun için çabalıyoruz.
Santrala karşı gelmiyoruz. Santral kurulduğu zaman neyle çalışacak bu kömürle? Biz topraklarımızın işlendiğini istemiyoruz. Santralı karşı gelmiyoruz. Suyun üzerine kursun santralı.
İstemiyoruz hiçbir şey. Yurdumuzu istiyoruz. Meyvemize, bizim toprağımızın üstü altından zengindir.
Hükümetin istihdam yaratma düşüncesiyle açmakta kararlı olduğu termik santral projesine köylü bir anlam verebilmiş değil.
Hiç aklımıza gelmiyordu. Şimdi ben buradan oyumu kullanacağım, kiraz toplamak için. 3 milyon lira benim kiraz, 4 milyon lira. Versene bana bir 100 lira para. Euro kaç paraya çıktı? Onu da önce onu düşünsünler.
Bizimle ne uğraşıp dururlar? Biz 2 aydan beri her yere sesimizi duyurduk. Daha bizlerle niye uğraşıyorlar? Çanakkale, düşmanın Çanakkale denize döküldüğü gibi bizim hepimiz o geçtiğimiz çaya dökerseler anca bizim toprağımıza iz basar. Kesinlikle basamazlar. Bizim aşımız da elimizde, işimiz de elimizde. Bundan 30 sene önce akılları neredeydi bu devletin? Asla. Bizim toprağımıza hiç kimse iz basamaz. Biz erkeklerimize dahi pabuç bırakmayacağız.
Demir gratır hakkımı kullanıyorum ben. Toprakımı kazmasını istemiyorum.
20 yıldır yapılan çalışmayla ihracata yönelik kiraz yetiştiriciliğinin önemli bir geçim kaynağı haline geldiği bölgede halk, hükümeti termik santral kararını yeniden gözden geçirmeye çağırıyor.
Kozağacı halkı kendi kaderini oyluyor. Referanduma gidiyor ve birçok siyasilere buradan mesaj veriyor. Geleceğini kendi hür iradesiyle belirliyor. İşte görüyorsunuz sandık, kömür ve kiraz. Bugün tercihini yapıyor.
Referandumun ardından kiraz hasadına dönen köylüler yakında yok olacağını düşündükleri bahçelerinde duygusal anlar yaşadı.
30 seneden beri bunu yerleştirdik biz. Gücümüzle. Devletten bir şey istemedik. Devlete daha katkımız var. Bunu hiç istemedik. Şu mala bak. Yazık değil mi buna?
Alamaz kimse. Biz bunları koruyoruz. Aha bak, biz onu çam ağacını ne koruyorsa devlet de bizim malımızı öyle korusun.
Gelsinler görsünler, eğer bunu toprağa gömmelerine vicdanları kabul ediyorsa, el veriyorsa gelsinler gömsünler.
Bu meyve kendini tanıtmış, Avrupa'dan da kucağına döviz getiriyor buraya. Bu meyveyi eğer gömerseler ondan takdirlerine bakıyorum.
1829 kişinin katıldığı referandumda sadece 5 evet oyu çıkarken Kozağacı Vadisi köylüleri 1824 oyla termik santrale hayır dedi. Referandumu düzenleyen Dader yetkilileri de bölgede yapılan meyve üretiminin önemine bir kez daha dikkat çekti.
Bugün tarım yoluyla her yıl düzenli ve çocuklarına da miras bırakabileceği bir gelir kapısı varken Garantisi olmayan işçilik ihtimaline ümit bağlamak çok akılcı değildir. Getirisi ve geleceği dikkate alındığında bu proje uğruna bölgenin tarıma en elverişli ve en verimli alanının feda edilmesi makul değildir.